Rap nokta net.
Zaman çoktan geçti, vaden dolmakta, gönlü sevda ile oyalanmakta. Sen öfkeni yutarak büyüdün, kana cana şaraba kadına yenilip acıya bürüdün. Ufukta karaltı olsa da gözlerim göğü deliyor. Sol yanında kaldın, sana gül getirene kandın. Zaman buz kesti ama ellerim titremiyor. Yanmak bu hayatta cehennem ameliydi. Karabasan gördü sabahım olmadı gitti. Ben yağmurla büyüdüm, iliklerime işledi, pişman değilim. Duvarda asılı siyah beyaz bir resim. Kalender şairim, güzelliğin işledi ciğerime, ellerim cebimde. Istırap huru misali buse. Kurşuna dizilmiş bir mahkum gibi çök diz üstüne. Yüzün solgun biraz örgün yıl karın üstüne. Katılaşıyor bak hava gitgide. Musibetler umursamadı bu hengameyi. Çakalsa pusuda fukaranın ışığına öfkeli. Şakağımda kan ve burnumun içinde barut kokusu var.
İyilik yanında kötülük derya, güzellik var ama çirkinlik furya. İyilik yanında kötülük derya, bensizliğin verdiği acıyla. İyilik yanında kötülük derya, güzellik var ama çirkinlik furya. İyilik yanında kötülük derya, bensizliğin verdiği acıyla.
Aşkın eridi ve gözyaşı oldu kurudu su gibi zaman aynadaki yeni biçimine bakıp dönmek istersin geçmişe. Bir bomba gibi düştüm içine. Zamanın burguladığı ruhumdan çık çık çık. Ruhum seni es geçip beni çoktan aştı artık. Tık. Gel anıları meclisine bugüne düşündüğüne katıp. Şu genç ömrümde senin gibi kaç soytarı tanıdım. Hepsinin geçmişine adımı kazıdım. Kayıp adresteki dostların kemiriyor ömrünü, zaman kırıntısına musallat oluyorum. Zihnini eşeliyor içimdeki ruh piresi, iste gece içine işli. Sevmiyorsan beni bırak zamanı, vampirin ihtiyacı kana. Gündüz geceye muhtaçsa ben sana. Zaman geç olmuş au yatsana. Taş gibi bemen elbet sarkar, aynalarda görüntü yamuktur, taş plaklar cızırdar. Ter kokusu gibi ekşir zaman, ah benim naçar babam.
İyilik yanında kötülük derya, güzellik var ama çirkinlik furya. İyilik yanında kötülük derya, bensizliğin verdiği acıyla. İyilik yanında kötülük derya, güzellik var ama çirkinlik furya. İyilik yanında kötülük derya, bensizliğin verdiği acıyla.
Ne demiş şair? Sevda geldi mi başa, kıvırmak artık boşa. <laughs>